Mısır çöllerinin ortasında binlerce yıldır zamana meydan okuyan dev taş yapılar yükseliyor. Piramitler. Kim yaptı? Nasıl yaptı? Neden yaptı? Bu soruların cevabını hala kimse tam olarak bilmiyor. Keops piramidi yaklaşık iki nokta üç milyon taş bloktan oluşur ve her bir taş bloğunun ağırlığı ortalama iki buçuk ton civarıdır. Piramidin inşası yirmi yıl sürmüştür. Milattan önce iki bin beş yüz seksen civarında tamamlandı. Ve her biri iki buçuk ton olan taş blokları öyle mükemmel bir hizayla yerleştirmişler ki bugün lazer ölçüm cihazlarıyla bile o kadar düzgün yapamıyoruz. Bazıları diyor ki piramitleri insanlar yaptı. Bazıları ise tanrılar ya da uzaylılar yardım etti. Çünkü o dönemde böyle bir teknoloji imkansızdı. Piramitlerin yönleri kuzey-güney, doğu-batı ile milimetrik şekilde hizalı. Üstelik yıldızlarla aynı doğrultuda. Özellikle de Orion takım yıldızıyla. Eski Mısırlılar ölen firavunun ruhunun o yıldızlara, yani Tanrı Osiris'e ulaşacağına inanıyordu. Ama piramitlerin içinde gizemli şeyler var. Bazı bilim insanları yapının içinde elektriksel enerji birikimi olabileceğini söylüyor. Tepesinde bir zamanlar altın kaplama vardı. Altın elektriği en iyi ileten metal, yani piramitler belki de antik bir enerji kaynağıydı. Ve Napolyon bin yedi yüz doksan sekizde Keops piramidine girdi. Ama çıktığında bembeyaz kesilmişti. Ona ne olduğunu sordular. Sadece bunu asla anlatmayacağım dedi. Ne gördü? Tanrılar mıydı yoksa başka bir şey mi? Bu sadece kısa bir özetti. Piramitlerin gizemini, efsanelerini ve Napolyon'un o gece ne gördüğünü daha detaylı şekilde YouTube kanalımdaki uzun videoda anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.